Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Keplerians'ın yeni oyunu Witch Cry 2'yi oynayacağız arkadaşlar. Biz bu oyunun ilk oyununu oynamıştık, hatırlayanlar bilir. Çirkin bir tane büyücü tarzı bir eleman vardı arkadaşlar. Onun evinden kaçmaya çalışıyordu. Daha sonra en sonunda bir tane kapı vardı. Bir tane asa hokus pokus bir şeyler yapıp o kapıyı açmıştık. Oradan sonrasını devam ediyoruz galiba diye düşünüyorum. Chapter 2'deyiz çünkü. Bu oyunun bu arada grafikleri gerçekten güzel. Ana menü tasarımlarını gerçekten çok beğeniyorum. Burada Chapter 2'mizi oynayacağız. Normali oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Oyun daha yeni çıktı. Bugün çıktı. Çıkar çıkmaz hemen videosunu yetiştiriyorum. Eğer ilk videodan oyunu bitiremezsek sonraki videoda arkadaşlar kesinlikle oyunu bitirmiş olacağız. Burada easter egg'imiz var arkadaşlar. GamersTurk kodunu kullanırsanız oyunun içerisinde benimle alakalı bir şey göreceğiz. Bakalım ne? Merak ediyoruz. Yine bu tarz içerikleri devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın diyoruz. The Hood, evet. Chapter 2. Burada kırmızı başlıklı kız bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Cadının evi bir yabancı o sürpriz ortaya çıktı. Sadece eve gitmek istiyorum. Timmy hıçkırarak kıza ağlamış. Geçenki sayfayı anlatıyor bu arada arkadaşlar. Yanlışlıkla geçtim. Sonrasında çocuk ağlamaya başlıyor arkadaşlar. Sonra bir tane tohumdan bahsediyor arkadaşlar. Diyor ki efsaneye göre bunu kim başarırsa onları toplayacak güce sahip olacakmış. Bu tohumları toplayacak güce sahip olacakmış. Timmy gözyaşlarını kuruladı ve sordu endişeli bir şekilde. Peki nasıl edinebilir bu tohumlara? Bunun imkansız olduğunu söyledi ancak zaten bir tane şey vardı. Asa. Asa. Ha, asayla. Tamam. Peki onları nerede bulabiliriz? Nerede bulabiliriz? Sonra şöyle bir yere işaret etmiş arkadaşlar. Küçük bir yola doğru işaret etmiş. Bir kırmızı bulacaksın tarzı bir şey demiş yani. Onu getirmemi istemiş. Ondan sonra konuşmaya devam edelim diyor. Daha fazla açıklama yapmadan çalılıkların arasına girip kaybolmuş gözden arkadaşlar. Ve Timmy görevi yerine getirmek için yola çıkmış. Hadi bakalım. Olayımız bu yani. Burada böyle bir kitabımız var. Harry Potter'cılık yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu oyun zor ya. Şimdi bak bize bazı büyüler öğretecek galiba. Biz de o büyüleri yapmaya çalışacağız. Welcome. Burada bir ev var. Galiba buradalar. Dediklerine göre burası olması lazım. Bir tık çok sessiz etraf. Niye bu kadar sessiz? Bu arada ben büyüyü hatırlamıyorum açıkçası. Climb. Şimdi tırmanıyoruz. İyi. Eve buradan gizlice mi gireceğiz? Yo. Şimdi? Ben buraya tırmandım, ne işime yaradı? Teyze buradaymış. Okey. Burada. Aa bak buraya da yine büyü yapacağız. Büyü yapacağız. Hocam yakalandık. Dur oğlum, oyunu öğrenmeye çalışıyoruz. Bir dakika ya. Allah Allah. Okus pokus mu yapacağız? Ne yapacağız? Bu ne lan? Bu ne? Aa, elektrik.
Şimdi güzel güzel. Elektrik verdik reise. Şimdi benim başka böyle şu an tam emin olamadım ne yapacağım konusunda. Hiçbir şey olmuyor ki. Sadece ben elektrik verebiliyorum galiba. Haritayı öğrenelim. Biz haritanın etrafına bakmaya devam edelim. Burada bir tane kamp alanımız var. Bu ne? Bir fotoğraf. Neymiş bu? Aa, kurt. Oğlum kırmızı başlıklı kız olayı değil mi bu? Harbi bu. Bir tane öldür onu. Nasıl yani? Şimdi burada bir tane çarpı var. Bu bizim ne işimize yarayacak bilmiyoruz arkadaşlar. Bunu yanımıza alalım. Bir şey deneyeceğim lan. Bir dakika. Olacak mı acaba? Bu detayı eklememişler. Şöyle küçük bir minik detay yapsalarmış güzel olurmuş. Böyle ateş yanınca falan. Kat diyor. Oğlum ben bunları nasıl yapacağım? Ben sadece elektrik atabiliyorum. Başka gücüm yok mu? Bu mudur yani? Tamam. Etrafa bakmaya devam edelim arkadaşlar. Büyücülük. Harry Potter büyücülük. <laughs> Hogwarts'tan mezun olan yeni öğrenci. Bak geliyor. Ha, tam karşıma gelince hop. Bu. <laughs> Tamam, elektriği verdik. Şimdi ne yapıyoruz abi? Burası nereye gidiyor? Haritayı incelemeye devam ki. Buradan bizi nereye götürecek? Yılan var. Ha dur. Ha bu yılanı hatırlıyorum. Bu yılan şeydeki yılan değil mi? İlk oyundaki yılan. Aa elektrik çarptı. Aa. Oğlum bu bıçağı nasıl alacağız? Yılan elektrik <laughs> verdik, alamıyoruz şimdi. Tamam. Benim yeni büyüler öğrenmem lazım. Aa tamam. Şimdi. Tamam. Harry Potter'ın şeyini yaptığımızda elektrik veriyor. Onu biliyoruz. Ama her şey büyü ya. Her şey büyü. Burada bir dışkı var. Peki bu dışkıyla yapamadık. Bak hocam sen gelip ne yapıyorsun? Al lan. Lan. Oğlum gücümü kaybettim ya da yanlış yaptık. İkinci hakkımız da gitti. Oho. Bizi yine götürüyor. Hocam. Şöyle elektriği hak ettin. Beni sürekli bir yerlere götürmeye çalışıyor bu arkadaş da. Kankam beni bir sal da bir etrafa bakayım. Tamam, adam akıllı bakamadık ya senin yüzünden. Şöyle bak, etrafta bir sürü şey var bak. Mesela bu var. Burada bir şeyler var. Ha, yılan çizici. Yılan mı çizeceğim?
Aa, vallahi yılan çizecekmişiz. Olaya bak. Yılanı şey yaptık, ip yaptık. Nasıl yaptık bilmiyorum. Neyse. Hocam bak. Artık ben iyi büyücüyüm. Lütfen beni rahatsız etme. Teşekkür ederiz efendim. Tamam, devam edelim. <laughs> Harry Potter olduk. <laughs> Şimdi şuraya girelim. Şurada bir yer keseceğiz. Orası bence bir yere bağlanacak diye düşünüyorum. Geldik. Cut. Güzel. Cut. Cut. Güzel. Yeni bir yer. Yeni heyecan. Bura nere? Bilmiyoruz. Levye bulduk. Nice. Levyeyi alalım. Bunun için kürek lazım galiba bize. Kürek bulacağız daha. Evet. Bunu açarsam bu eleman artık buraya gelebilecek. Levye ile bir yer açıyorduk. Bir yer kapalıydı. Neresiydi o? Bir yer vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bir saniye. Burada saksı var. Aha. Oğlum burada anahtar varmış ya. Saksının altına koymuşlar bir de. Ya hocam bak. İlla şunu yaptıracaksın bana. Allah Allah. Sal beni ya. İşimiz gücümüz var. Dur şurada kulübe vardı. Kulübeyi açacaksın. Aynen aynen. Levye kulübeyi açıyor. Aç abi. 1 2. Ne var burada? Tamam, kürek. Nice. Şimdi kürekle bazı noktalarda dışkılar var. Dışkıları mı almam gerekiyor? Evet. Bunların içinden de bir şeyler çıkacak galiba. Yanılmıyorsam. Evet. Blue key. Mavi anahtar bulduk. Mavi anahtarla ne yapacağız? Mavi anahtar. Herhangi bir kapı gördük, görmedik. Evin içine gireceğiz şimdi. Öncelikle şu evin içine bakmaya başlayalım. Ama cadımız içeri girdi galiba. Evet. Cadı evde. Hocam ne güzel dışarıda dolanıyordun. Niye girdin ki içeri? Aa, resim parçası bulmuştuk. Onlar buraya gelecek. Aha, Blue key. Burası değil mi? Nice. Bir tane şey var. Aynen. Kasa var. Kasa şifresi bulmamız lazım. Ona daha var. Crank bulduk arkadaşlar. Crank tamam. Dışarıdaki kuyuyu açıyor. Kuyuya gideceğiz. Bu arada cadı da ağlıyor. Neden ağlıyor? Hiçbir fikrim yok. Ben şu an oyun iyi gidiyor arkadaşlar. Her şey yolunda. Güzel. Şimdi buna gidelim. Buradan bir şeyler alacağız. Ne alacağız acaba? Koydum. Bu arada oyun hoşuma gitti. Şakasız. <laughs> Şakasız. Harry Potter olmak isteyenler için birebir bir oyun olmuş arkadaşlar.
Kova. Evet, kova aldık arkadaşlar. Peki bu kovayla ne yapacağız? Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Kovamız var. Bir adet kova. Abo. Ben nereye geldim lan? Oğlum. Bir an kayboldum zan. Orası labirent. Oraya sonra girelim o zaman. Labirent bizi aşar. Ya hocam bak gel. Ya şunu bak ben. Benim gücümü anlamadım mı hocam? Sürekli elektriği yiyip duruyorsun. Yürü git. Allah Allah. Elektrik yemekten sıkılmadı yemin ediyorum. Tamam, eve girelim. Burada bir şey yok. Burada tamamlanması gereken tablo var. Bura nere? Bura açılmıyor. İpucu alalım. Bakalım ipucu bizi nereye yönlendiriyor? İpucu başka yere yönlendiriyor. Elimde şey kaldı. Kova kaldı. Abi labirente mi gideceğiz gerçekten ya? Evet, labirent mi? Aa yok. Başka yere yönlendiriyor beni. Ha. Ha. Kürek. Kürek. Kürek orayı nasıl açacak? Ayıptır sorması. İpucu olarak kürek verdi mesela. Neden? Yoksa anahtar mı çıkıyor? Ondan dolayı mı? Allah Allah. Şu an ben algılayamadım.
Fatty legs and fatty cheeks.
Alınmıyor hocam, beni dolandırdın ya. Kürek dedin, küreği getirdik. Şimdi ne yapıyoruz ben bu kürek? Beni başka yere götürüyor. Aa. Ne yapıyoruz oğlum? Resme mi götürüyorsun? Resme mi tamam? Aa. Tamam, ben burayı unutmuştum ya. Tamam. Teşekkür ederiz. Nice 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 nice. Evet. Burada ne var? Burada galiba taş koyacağız burada. Hop. Oğlum o taşı oraya koyamam ki. Aynen. O bayağı ağır bir taş. Bu çocuğun gücü yetmez ona. Bu da ağlayıp duruyor. Hocam ne ağlıyorsun? Aa, yeni büyü. Ne büyüsüymüş bu? Ha, kolay. Allah'tan büyüler kolay arkadaşlar ya. Vallahi bak. Büyüler zor olsa bir de ne yapacağız? Ama şöyle bir sorunumuz var. Şimdi bu büyü ne işe yarıyor? Bitki büyütme büyüsüymüş. Tamam. Anladım. Bitki büyütme büyüsü. Şuradan bir kullansak mı? Oraya gösterdiğine göre.
Yetişmedi mi? Ne oldu? Yetişmedi galiba. Okey. Tamam. Bitkilerle alakalı bir büyü öğrendik. Şimdi bunu yapacağız. Buraya bir taş getirmemiz gerekiyor. Ama taş bizim gücümüz yetmiyor. Çok ağır geliyor galiba. Yapamıyoruz ki. Yukarı doğru çıkan, tırmanmaya yarayan bir çiçek vardı. O çiçeği büyütmeye çalışacağız galiba. Gidelim. Ya kankam gel ya, gel ya. Ah. Hokus pokus. <laughs> Allah Allah. Tamam. Şu çiçek. Bakalım. Olacak mı? Bum. Ah vallahi oldu. Bir şeyler oldu. Aha. Evet. Nice. Oğlum benim büyücülük okulundan mezun falan olmam lazım ya. Vallahi bak. Çatıya çıktık. Şimdi çatımızda ne var? Ne gülüyorsun kanki? Bu çatıda bir şey bulmamız lazım. Ha, buradan tavan arasına giriliyor. Buradan yukarı doğru çıkış var. Bir sayfa.
I finally finished the tale of Little Red Riding Hood, but unfortunately, like the others, chaos and anarchy soon took over.
Yine bu yani kırmızı başlıklı kızın hikayesini bilenler vardır arkadaşlar. Onu anlatıyor şu anda. Kurt.
It's disheartening to witness how the will of the defies my narrative.
Bu ses ne lan?
I must find a way to guide their destinies, otherwise all this hard work will have been for nothing.
He. Okuma. Masalı anlatıyor.
If he gets will he give me strength for my
Geç. Alalım bunu. Ben yukarı çıkayım mı? İçeri girmeden bir de yukarı çıkalım. Bacadan içeri mi gireceğiz? Bayrak. Ha bu şey. Tamam. Posta kutusunun bayrağı arkadaşlar. Posta kutusunu açacağız bundan. İlk önce posta kutusuna mı gidelim yoksa buraya mı girelim? Buraya da bir girelim bakalım ne var. Tavan arası. Tavan arasında bizi ne bekliyor? Heh. Tamam. Burayı açtık. Açtık da. Bu ne? Şöyle şöyle şöyle. Bu galiba arkadaşlar. Ha hayır hayır. Bu doğru yol. Bir dakika. Şunun fotoğrafını çekeyim. Bu galiba arkadaşlar labirentin şifresi diye düşünüyorum. Şimdi karanlık yolda çıkabilmemiz için gerekli olan yönler ya da kasa şifresi de olabilir. Her ikisi şey de olabilir şu anda. Ama ben mağara işareti koyduklarına göre büyük ihtimalle arkadaşlar çıkışla alakalı.
run away?
Gel kanka gel. Hop. Pış. Lan hayır. Son hakkım değil değil mi? Bir hakkım daha var değil mi? Ne olur bir hakkım var dedi. Hah, bir hakkım daha var. Daha demin de aynısını yaptım. Ne hata yaptım ki ben? Son hakkımız arkadaşlar. Dedim ki bu bölüm bitiremezsem sonraki bölümde kesin bitiriyor olacağız arkadaşlar. Şu anda oyun yeni çıktı. Çıktığı anda oyunu indirdim. Hemen size yetiştirmem gerekiyor. Oyunu ben beğendim. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir yorumlarda tartışalım. Ben oyunu beğendim. Siz beğendiniz mi acaba? Şuraya koyalım bunu. Ha, yeni büyü. Yeni büyü bulduk.
Run away.
Vallahi yeni büyü bulduk. Neymiş bu büyü? Aa, cadıyla alakalı. Aa, şarkı açtırma. Bunu kullanayım mı? Son hakkım var. Bunu yapamazsam kötü olacak.
Do not run away.
Ne olur ol. Evet, yaptık. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Bu çok güzel bir şey. Hoşuma gitti. Nice. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi arkadaşlar şu bulduğumuz kod var ya. Mağara kodu. Gidelim bunu yapalım. Gidiyorum abi. Şimdi. Sağ. Okey. Tamam. Bir sağda. Okey. İnşallah doğrudur. Sola. Sonra bir sağda. Nice. Ve son olarak bir sağda. Şu anda varmış olmamız lazım. Evet, vardık valla. Şimdi burası neresi abi? Girilmez işaretleri var. Ölüm işaretleri var. Hayırdır? Şifre. Şifre ne? Herhangi bir şifre bulmadık ki biz. Boşuna geldik o zaman. Niye geldik ki biz o zaman? Orada bir şeyler var. Abi bana bunu daha önceden söyleseydiniz ya. Ben nereden bileyim makasla gelmem gerektiğini.
Ha, neyse direkt eve bağlandı. Nice. Şimdi makasa ihtiyacımız var. Makası buraya attık. Ha, bir dakika, aynı yolu bir daha mı gideceğim ya? Şaka mı bu? Gidelim, yapacak bir şey yok. Başka işimiz yok. Ha neyse. Tamam, bunu düşünmüşler. Helal olsun lan. 1 2. Abi bir de aha. 02 03 06 02 03 06 02 03 06 02 03 06 2 yani. 3. Ha tamam, doğru. Neresiymiş? Burada ne varmış? Burada kuş var lan. Bir dakika. Aha. Burada bir tane yaratık mı var? Çok tehlikeli bir yere benziyor. Hadi hayırlısı derken. Evet, oradaki bilmem neyin bir parçasını daha bulduk. Öbürü de kamp bölgesinde duruyordu. Kırmızı başlık kızın bir fotoğrafı. O zaman bu fotoğrafları tamamladıktan sonra bir şeyler olacak diye düşünüyorum. İyi iyi. Oyunu bitirmek üzereyiz. Eğer ölmezsem, çünkü son hakkım. Şimdi bu parçayı bir eve götürelim. Ondan sonra kamp bölgesine gidip tekrar şey yapalım. Bir şeye bakacağım. Dans etme şeyi neydi? Ha, şöyle. Tamam. Bir daha karşıma çıkarsa bir daha dans ettireceğim çünkü. Tamam, o orada bekliyor. Biz hemen gidelim. Şunu yerleştirelim arkadaşlar. Kasa şifresine ihtiyacımız var.
I need this child. Oh, he seems quite innocent.
Hocam ne yapıyorsun?
Only if he gets a little fatter will he get any strength for my spells.
Look at, look at.
<laughs>
Look at, look at, look at, look at, look at, look at. Bizim başka öğrendiğimiz büyü var mı? Yok. Tamam. Aa bir dakika, taş olayı var bir de. Taş olayını nasıl yapacağız? Evet. Taş. Şuradaki taşı benim bir şekilde oraya takmam gerekiyor. Buradan bir şey alacağız çünkü. Bir de burası kaldı bulmaca olarak çözemediğimiz. Ben hemen şuraya gideyim. Şunu bir alalım. Bunu yaptıktan sonra ne verecek çok merak ediyorum açıkçası. Ya abi benden kaçamazsın diyorsun da. Ya abi dur, işimiz gücümüz var ya. Al. Dans et sen.
Bu kadın benden ne çekti ya? Granny bu kadar benden çekmemiştir yani. Sen dans et. Bir elektrik yiyor, bir dans ediyor, bir anlayamadım ya. Bu eleman neler yapıyor. Tamam şimdi arkadaşlar. Son parça. Bu ne şimdi? Yıldız, yuvarlak, kare. Yıldız, yuvarlak, kare.
Fatty legs and fatty cheeks.
Yıldız yok ki. Yıldız. Bu değil lan. Bir dakika. Şimdi yanılmıyorsam yıldız, yıldız, yuvarlak, kare. Yıldız, yuvarlak, kare. Yıldız dedi şu oluyor galiba. Yıldız. Ondan sonra yuvarlak, kare. Ne oldu? Aha açtık lan. Vallahi açtık. Red key. Red key. Red key. Red key ile ne yapacağım? Evet, kırmızı anahtar aldık arkadaşlar ama kırmızı anahtarı nereye açtığı konusunda bir fikrim yok. Kırmızı anahtar. Şimdi şurası kaçış yeri olduğuna göre dur bakalım. Şurada bir kilit mi var? Yok. Gitmeme izin vermiyor. Gitmeme izin vermiyorsun. Kırmızı anahtar bana ne fayda sağlıyor? Bunu anlayamadım. İpucu alalım.
Do not run away!
Benden kaçamazsın ama ben dans ettiririm seni. Sen dans et. Tamam mı kanka? <laughs> Ne kadar güzel dans ediyor. Şimdi bu kırmızı anahtar nereye açıyor abi? Kırmızı anahtar. Kova. He. Dur dur tamam. Taşları kovaya koyacağız. Şimdi anladım. Tamam, ilk önce taş olayını yapacağız galiba. Taş olayını yaptıktan sonra bir şey olacak. Kırmızı anahtar orada duruyor şu an. Bir dursun bakalım. Ben şu taş olayını bir yapayım. Bunu buraya koyacağız galiba. Yok. Değil mi? Evet. Koy. 1. 2.
Run away!
Ya hocam. Aha vallahi öldük galiba. Hah.
Tamam, ben kırmızı anahtarı alıp geliyorum. Dur. Kaçışı bulduk galiba. Kaçışı bulmuş olabiliriz. Aha, oyunu bitiriyoruz ya. İlk defa bir oyunu ön incelemede bitiriyorum galiba. Yo, aslında ilk de değil. Olsun. <laughs> Ama oyun çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel bir hikaye yapmışlar. Bir de mekanikler de güzel. Grafikler zaten 10 numara. Karakterimiz çok iyi. O zaman ben kaçıyorum. Adios. Bakalım nereye gidiyoruz. Heh, kırmızı anahtar. Ah, kızı kurtaracağız. Kırmızı başlıklı kız. Kurtardım. Bu kim lan? Aa, kıyafet la bu.
The witch led a procession of fairies to grandmother's presence of the hunter.
Ana. Kurt karanlıkta yok olmuş, gitmiş bir yerlere. Vay be. Burası şeye açılıyormuş. Şimdi anladım. Şimdi arkadaşlar bununla kaçacağız. Bunu aldık ya. Bu da karakter çok yakında. Çıksam ölür müyüm? Oğlum çok yakında geziyor he. Nerede bu? Hı hı hı. Kaçıyoruz abi, yürü. Yürü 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 yürü. Bitti değil mi? Vallahi bitti. Yes! Şimdi şu abla bizden bunu istiyordu. Şimdi bunu getirdik arkadaşlar. Gretel'in yanına geri döndük. İşte başardın, başardın diyor. Evet başardık be. İşte başardık. Diyor ki yani kurdun seni parçalayacağını falan düşünüyordum falan dedi yani. Gülümsene, bir de gülümsüyormuş arkadaşlar. Yani ne alaka abi? Bak parçalayan olmadı işte, ben getirdim bunu. Sana sürpriz yaptım. Bak getirdim bunu. Onu görmedim mi diyor. Bu iş asla aklıma gelmezdi diyor arkadaşlar. İlgisiz olduğunu söylüyor. Peki kız sana sorun çıkardım diyor. Sormaya devam etti. Kimse yok. Şimdi ne yapacağız diye sordu. Sonra ayağa kalktı ve küçük yolu işaret etti. Gene yol işaret ediyor. Batı'da bir marangoz var. Onun oğlu. Orada bir sonraki tohumu bulacağız. Hadi gidelim. Kaybedecek zamanımız yok diyor. Ve Game Time yaklaşık 30 dakikada oyunu bitirmişiz arkadaşlar. Mükemmel. Chapter 2'nin de burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. İlk videodan oyunu direkt tek attık, bitirmiş olduk. Güzel oldu. Oyun çok hoşuma gitti. Siz de bence indirebilirsiniz. Google Play ve App Store'da şu anda oyunu ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Açıklamanın linkleri bırakacağım arkadaşlar. Oradan oyuna ulaşabilirsiniz. Güzel bir şey olmuş. Ben bu ana menü tasarımı çok güzel, çok hoş ya. Vallahi başarılı bir oyun yapmışlar. Tebrik ederim yani. Keplerians burada beni görüyorsan buradan selamlar olsun. Yine bu tarz arkadaşlar içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve oyun hakkındaki görüşlerinizi de yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.